Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere çok güzel bir iki artı bir daire tanıtımını yapacağız. Ebeveyn banyolu ultra lüks site içerisinde Efeler Mahallesi'ndeyiz. Her yere yürüme mesafesindedir arkadaşlar. Dairemiz tam şurasıdır arkadaşlar. Bu arada binamızda asansörümüz de mevcuttur. Balkonları çok geniş. Havuzuna bakın. Havuzu çok büyük. Çok ama çok büyük arkadaşlar havuzu. Çarşıya, pazara, bakkala, markete her yere yürüme mesafesindedir. Her yere yürüme mesafesinde olan bu dairemiz sizler adına satıştadır. Bakın ön cephededir. Fiyatımız ilan, başlık ve açıklamalar kısmındadır. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmak için hemen sol alt tarafta abone ol yazısına tıklarsanız ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bazı misafirlerimiz abone olmaya korkuyor. Ee, ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir talep, para talep edilmiyor. Ön cephedir. İki adet vardır arkadaşlar bu sitede. Eşiniz dostunuz varsa iki adet vardır. Ama bir tanesini tanıtacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videomuzun devamını hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, şu an dairemize girmiş bulunmaktayım. Sağ tarafımızda bir adet asansörümüz var. Hemen onu da gösterelim. Şu şekilde bir adet asansörümüz var. Dairemize doğru girmiş bulunuyoruz şu an. Girişimizde güzel bir holümüz var. T şeklindedir arkadaşlar. Ebeveyn banyoludur. Ön cepheye bakıyor dairemiz. Oldukça güzel. Bir adet tuvalet ve duş başlığı vardır arkadaşlar ebeveynlerimiz için. Odalarımız geniş ve kullanışlı. Burada da normal bir adet tuvalet, duşakabin, lavabo, termosifonumuz mevcuttur. Şöyle geniş bir odamız da burada vardır. Rahatlıkla yatak, yatağınızı, bazanızı çok çok rahat koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan da diğer balkona çıkıyor. Ve balkonlar çok büyük. Böyle balkon yok. Evimizin en büyük yeri salonumuz tabii ki de oldukça büyük bakın. Açık mutfak ama çok ama çok büyük bir salon ve mutfak mevcuttur arkadaşlar. Dairemiz ön cepheye bakıyor. Mutfağımız yaklaşık olarak üç metre uzunluğunda.
Hatta üç metreden de büyük arkadaşlar. Buradan da balkonumuza çıkıyor. Aynı balkona buradan da çıkıyor. Buradan da havuzu görebiliyor. Oldukça büyük ve geniş bir dairedir. Emsallerinden çok uygundur. Fiyatımız açıklamalar ve ilan başlık kısmındadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Yorum atmayı lütfen unutmayın. Hemen sol alt tarafta abone ol yerine tıklarsanız çok çok sevinirim. Çünkü abone olmak ücretli falan değil arkadaşlar. Bizlere destek vermek için. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefonu açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.